Parkur çok güzeldi. Düzenleyen belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Sayın Kaymakama. Çok teşekkür ediyorum. Mutluyum yarışı kazandığım için.
Çok güzel. Çok güzel bir parkurdu. Belediyemiz çok güzel bir parkur düzenlemişti. Ayrıca onlara da çok teşekkür ederim. Ee, sağ olun hocam. Yani zordu biraz. Ama biz de çalıştık, didindik. Karşılığını aldık çok şükür.
Ben Suat Karabulak, milli sporcuyum. dokuz yıldır ülkemi temsil ediyorum yurt dışında. İpekyolu Belediyesi'nin hazırladığı bir yol yarışını koştuk. Üçüncü oldum. Ee, zordu. Yani böyle yarışların Van'da yapılması bizi çok sevindiriyor. Böyle bilinçli hocalarımızın, belediye başkanlarımızın burada olması bizim için çok büyük bir avantaj.
Mutluyum öncelikle. Ee, ilk başta Cumhuriyet Bayramımızı kutluyorum. Bütün gençlerin, benden büyüklerin ellerinden öpüyorum. Güzel bir yarıştı. Yarışan bütün arkadaşlarımı bize yani çok çabuk bitti. Keşke biraz daha uzun olsaydı. Erken bitirdik yarışı. Herkesi tebrik ederim.
yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi Cumhuriyetimizin doksan yedinci yıl dönümü. Öncelikle bize Cumhuriyeti kazandıran ve armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun kahraman As-, onun kahraman silah arkadaşlarını şükran ve minnetle anıyorum. Bugün saat on üçte hem bayanlar hem erkekler kategorisinde Gençlik Spor Müdürlüğümüzün düzenlemiş olduğu Cumhuriyet koşusundan sonra şimdi de Cumhuriyet Şöleni adı altında programda beraber bulunmaktayız. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma, çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hepinize hoş geldiniz, iyi eğlenceler diliyorum. Tekrar Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Hadi bakalım, çıkın çocuklar, nasıl güzel. Birinci olan direkt çıksın. Bayağı fark var mı? Yapabilirsin. Ben teşekkür ederim. Nasıl şey yapacağız?
Aldığımız süreye bakmak.
Bakmadınız mı arkadaşlar? Kaç? Baktınız mı?
Mahsum'un beş on altı.
Bir, bir dakika mı var kızlarda?
Evet.
İyi, tebrik ediyorum. Başka derecen var mı Masum?
Mahsum bu sene on iki Eylül'de Balkan şampiyonu oldu beş bin metrede.
Tebrik ediyorum.
Geçen cumartesi de Denizli'de yine beş bin metrede Türk